Talep çok fazla. Kira fiyatlarına çok fazla yansıdı, satış rakamlarına, arsa bedellerine, inşaat maliyetlerine çok yansıdı. Sanayi bölgeleri ekonomik krizden etkilendi fakat pandemiden etkilenmedi desek daha doğru olur diye düşünüyorum. Şu an yatırım yapmanın, yer almanın tam zamanı. Satış için son bir senedir talep çok fazla fakat değerinde bir mülk bulamıyoruz. Ee, uygun rakamlı artık eskisi gibi gelmiyor. Yani otuz kırk milyon elli milyon üzerindeki mülklerde bir tık uygunluk olabiliyor. Fakat genelde insanlar değerinde mülk aradığı için, e, bu da insanlar biraz da kararsız olduğu için euro ve dolar artısından da e, biraz ekstra durdukları için o yüzden biraz daha stabil kalmayı tercih ediyorlar ama talep çok fazla.
Pandemi öncesi ve sonrası değişim ne oldu?
Kira fiyatlarına çok fazla yansıdı, satış rakamlarına çok yansıdı, arsa bedellerine çok yansıdı, inşaat maliyetlerine çok yansıdı. Örneğin mesela bir inşaat yapıyorken bir sene önce bin iki yüz elli lira civarında maliyet oluşturabiliyordunuz belli bir yükseklikte ve metrekarede. Fakat şu an bu iki bin liralara dayanmış durumda. Arsa maliyetleri yüzde otuz yüzde otuz beş şekilde arttı. Dolayısıyla e, tüketici veya sanayiciye de bu şekilde yansıyor. Kira fiyatlarında geçen sene metrekare bazlı baktığımızda on sekiz, on dokuz, yirmi T L civarında olduğunu görüyoruz. Fakat bu sene çok fazla fabrika boşaltan olmadığı için e, şu anda otuz liraları hatta otuz beş liraları binanın kondisyonuna ve yüksekliğine göre artış gösterdiğini görüyorum. Ve çok fazla talep var. Ben mesela şu an en basiti bin metrekare civarında fabrika isteyen aşağı yukarı otuz otuz beş firma mevcut. on bin metrekare isteyen de var, on beş bin hatta otuz bin isteyen de var. Fakat biz yer bulmakta çok zorlanıyoruz. Genelde de son bir sene içerisinde firmalara baktığımız zaman batan eden vesaire bir sanayici görmedim, duymadım. Genelde küçükken büyümek isteyen veya büyük yer olup artı bir yer tutmak isteyen sanayiciler fabrika tutuyorlar. Diğerinde de zaten gidiyor şu anda kiralık olarak. İhracat yapan firmalar şu anda revaçta ve iş yetiştiremediklerini ve üç vardiya sisteminde çalıştıklarını görüyorum. Buna keza satılık olarak da değerinde yine mülk arayanlar çok fazla. Ondan bir kira geliri elde etmek isteyen sanayici veya yatırımcı veya şahıslar çok fazla, taleplere yetişemiyoruz diyebilirim. Sanayi bölgeleri ekonomik krizden etkilendi fakat pandemiden etkilenmedi desek daha doğru olur diye düşünüyorum. Yatırımcılara tavsiyem şu: işini bilen uzman bir gayrimenkul firmasından her zaman destek alsınlar. Herkesin bir gayrimenkul danışmanı olmak zorunda. Dolayısıyla Yeri iyi araştırsınlar. Tapudan, belediyeden, organize sanayi kayıtlarından aynı şekilde araştırmalarını tavsiye ediyorum. Şu anda en gözde Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi ve Organize Sanayi Bölgesi ve Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi. Buralarda doğru düzgün artık bir fabrika boşalmadığını görüyoruz son bir sene içerisinde. Alternatif bölge olarak insanlar genelde batı tarafında Kayapa, Hasanağa, Çalı ve Görükle sanayisine e, göz kırpıyorlar. Fakat burada da eskisi gibi yer boşalmıyor ne yazık ki. E, sanayi imarlı arsaları gelince e, NOSAB'da e, yedi parsel boş, organize sanayide de on iki parsel boş. Fakat bu parseller X bir fabrikanın arka tarafındaki kendine ait büyümesi e, için kendine tahsis etmiş olduğu sanayi imarlı arsa gibi. E, buna ek ilave olarak Başköy tarafında sanayi imarlı yerler açıldı. Fakat orada da geçen seneyle bu sene baktığımız zaman hatta altı aylık dilimde yüzde otuz, yüzde otuz beş hatta yüzde kırk bir fiyat arttığını görüyoruz. Çünkü insanlar genelde e, kiradan kurtulup kendi yerlerini yapmak istiyorlar. Bunun için de uygun arazi arıyorlar fakat bulamıyorlar diye görüyorum. Ben fiyatlarının e, altı ay ve önümüzdeki on iki ay e, sürecinde artacağını düşünüyorum. O yüzden buradan yatırımcılara, sanayicilere ve bununla alakalı ilgili şahıslara sesleniyorum. Şu an yatırım yapmanın, yer almanın tam zamanı, bunu bilginize sunmak istedim.